Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, bu oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu bayağı oynamıştım. Play var. Artık şu videoyu çekeyim de kurdum. Evden çıktım daha neden yani kalp krizi geçirmemek için kendimi zor tutuyorum. Hala ses var. Videoyu çekeyim. Dün iki, üç video geldi. Bugün iki video gelecek. Öyle. Ben ama videoyu bir aboneyi hak ettim. Yani onu diyeyim. Abone olursanız o, olun lütfen. Ya da like atın çünkü gerçekten hak ettim ben. O kadar sizin için eskisi gibi yaptım. Her gün üç ve iki video geliyor ya da bir video geliyor. Yani hiç video atmadığım şey günler oldu artık ama video atacağım. Evet, her şeyin üstüne bir de yenildik. Gerçekten komik gibi. Ve bu araba, oha! Ben bir bu arabayı ayağa alamadım dedim, aldım. Oha, çok güzel. Bu araba çok hızlı. Tam kapı yani. Bu arada dışarıda arkadaşım var. Yani ses yapabilir. Yani çimenlerde falan yiyor. Ya da çimenlere kopartıyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Hı-hı. Merhaba, ben de çıkayım. Da. Ben niye çıkayım? Değil mi zaten? Arkadaşlar ben videoyu çok çekmeyeceğim çünkü zaten halim kalmadı. iki üç tur daha atalım. Yani gideceğim. Çünkü derledim. Kendimi hasta etmek istemiyorum video <gasps> çekeceğim diye. Ya da bu duygu sömürüsü değildir. Yani emek, emeğe karşı önce bir abone olun. Ha? Evet, şu an sesli konuşan e, tayfa. Yavadan tayfadan daha deli bir tayfa. E, sevmediğim bir tayfa. Hmm, ben evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize bakın, sağlıklı bakın. Görüşürüz.